Herkese merhabalar. Market Günlüğü kanalına hoş geldiniz. Videoya başlamadan önce kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler dileriz. 6 Ağustos'tan itibaren geçerli büyük elektronik ve mutfak indirimi başlıyor. İlk olarak geniş iç hacmiyle öne çıkan NoFrost buzdolabı mutfağınızın en teknolojik yardımcısı olmaya aday. Hemen ardından daha kompakt bir alternatif arayanlar için KEY 430 NoFrost buzdolabı fonksiyonellik ve sadeliği bir arada sunuyor. Bir diğer seçenek ise küçük aileler için oldukça uygun olan KEY 250 NFE NoFrost buzdolabı yerden tasarruf etmek isteyenler için birebir. Ayrıca klasik tarzdan hoşlananlar için KEY 330 STE buzdolabı sade görünümüyle dikkat çekiyor. Sırada ise mutfaktaki işleri kolaylaştıracak bir yardımcı var. KEY 4014 BMS4 programlı bulaşık makinesi her yıkamada etkili temizlik sağlıyor. Kuruluğu da dert etmeyin. Çünkü KEY 80 KRT 8 kilogram çamaşır kurutma makinesi çamaşırlarınızı kısa sürede kullanıma hazır hale getiriyor. Benzer özelliklerdeki alternatif bir model olan KEY 4014 BM4 programlı bulaşık makinesi de kullanıcıya esneklik sunuyor. Yıkamada üstün performans arayanlar içinse KEY 910 CM 9 kilogram çamaşır makinesi geniş kapasitesiyle öne çıkıyor. İçeceklerinizi serin tutmak için şık ve pratik bir çözüm. Siyah 44 litrelik cam kapaklı içecek dolabı yaz günlerinde favoriniz olabilir. Taşınabilir serinlik isteyenler için sulu portatif soğutucu ferahlatıcı bir alternatif sunuyor. Ve mutfağınızdaki işlerin hızlanması için son teknolojiyle donatılmış akıllı pişirici pratikliğiyle dikkat çekiyor. Görmüş olduğunuz ürünlerin stokları sınırlıdır. Bu ürünleri satın almak için BİM mağazalarına gidip kasiyerlere almak istediğiniz ürünü gösterin. Ardından ödemeyi yaptıktan sonrasında 23 günü içerisinde evinize teslimat sağlanacaktır. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorumlarda destek ve önerileriniz için buluşmayı unutmayalım. İyi günler dileriz.